Dedi.
Evet arkadaşlar, biraz önce yemek yedik.
Gibi. Capcayı biz sadece kendi aramızda kullanmıyormuşuz.
Benim bir kardeş var.
Varmış ya.
Size gösteremem.
<laughs> Çorum çayla.
Video bir annem.
Custur var bir de.
Custuru var mı onu bilmiyorum.
E, en iyisi custur ama.
Şimdi biraz evi göstereyim size.
Custur olmaz.
Onu bilemiyorum işte.
Hadi başlıyor yiyeyim.
Onu sormadılar, özellikle dikkat ettim. Capcay çok şişirdim zaten de.
Böyle bir yer vallahi. Ben de bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu.
Capcay.
Ne saçma. Bizim evde kız çalmışlar.
Songül sen bana tabakları uzat, ben şunu şimdi elim kirliyken ayıklayayım hepsini.
Çelişkim. Bir...
Dur sırada.
Ada nerede?
Sakın bakmayın oraya bak.
Ada bir yok oldu ya. Böyle ghostluyor herkesi.
Ada ne yaptın oğlum lan?
Biraz, biraz da biraz şov yapalım.
Sınav açıklanıyor.
Açıklansın ya.
Şovumuz da dönüş.
Senin daha bir yılın.
Evet, daha iyi.
Ne?
Niye hazırlanacak?
Yıl birinci.
Ha.
Biraz ayağım kırıldı, pardon.
Poyraz ne yaptı, orada mı?
Aynen.
Dershaneye mi gideceğim?
Yok, gitmem ya.
Ya?
Ne oldu lan Hüseyin abi hayal kırıklığına uğramadı mı?
Matematik özel dersine giderim.
Şey peki doping hafıza falan nasıl?
Yok, dershane olmadan olmaz.
Yalan.
Gitmeyeceğim diyor.
Nasıl gitmeyeceksin?
Gitmeyeceğim.
Ne yapacaksın ya? Özel ders.
Kendim çalışayım, özel ders alacağım matematikte.
O ya o dershanesi olmaz o.
Anne ne dershanesi? Hiç dershane hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Ama giderse yarar. Gitmezse yaramaz
Anne
E sizin
tabii.
toplu
o
Al oğlum onu
ders
sizin o
yerden.
sonuçta.
ortamı görmeniz lazım.
Yani senin senin özeline yar- yaramıyor.
Gerçekten hiçbir şeye gidilmez bu ülkede.
<laughs> Niye birden bu
Arkadaşlar
Her,
kadar?
telefon düştü.
herkes çıkar dershaneye gelene müşteri olarak görüyor.
Pardon, devam edelim.
Hiç yapmıyorlar.
Evet.
Nereden nereye bağlı? Coğrafya kaderdir.
Coğrafya kaderdir.
Devam. Şimdi bir nükleer bomba geliyor.
Ay yükseldi girdim.
Biraz kulağınızı kapatın.
Ya bir şey diyeceğim. Burada niye pilav ve tavuk falan var?
Nerede?
Bal kaçırmıştır. Ya da senin götünden düşmüştür.
O da olabilir.
Nerede ya? Bu aldım.
Biraz önce nükleer bomba geldi.
Bir tane pilav parçası, bir tane de tavuk parçası var.
Ses bombası. Kulağınızı kapattıysanız teşekkür ederiz.
İkisi de aynı boyuttaydı.
Sonra başka
Özlem abla klima kapandı ya, kapıyı açayım mı?
Hı.
açtırırsın. Başka tabak var mı sonra?
Şurayı nasıl açacağız?
Orayı açmayalım şimdi.
Yel oluruz ya.
Merak edenler için bir gizli videoda gösteremem.
Kız böcek var mıydı evinizde?
Hadi bugünlük bir video olacak.
Çok. yirmi tane hamam böceği
yirmi tane hamam
O yüzden birisini
vardı.
böceği.
gösteriyorum.
Ters dönmüş hepsi böyle.
Hamam böceği işte.
Ters mi dönmüşler hepsi?
He, evet. Z şey sıkıyorlar ya bir tane.
Var mı?
Arkadaşlar o kadar gösterebildim.
Ha. Özlem ablayı gördüm.
Başka gösteremedim.
Onu gördün mü?
Şey peki aynı bölgelerde mi?
Benim iPhone var.
Şeylerin
Dağılmış.
Ondan video çekeceğim yakında.
Tepelerde. Şeylerin arkasında, koltuğun
Bizim
Nereden geliyorlar ya?
arkasında.
evde bir tane bile yok.
Ondaki videoları isteyenler
Niye biliyor musun?
Ha.
İlaçlıyorsunuz.
beş iki yüz abone yapsın.
Dedemler de ilaçlıyor.
Onlar ilaçlamıyor mu?
Like yüz abone olmadan bir oyunu oynamayacağım.
İlaçlıyor.
Ya o duvarlar ya.
Tuvaletten çıkıyor olabilir.
Tuvaletin de kapısı kapalı.
Şurayı kapatalım hemen.
Bir yerlerden kapısı biliyorlar,
Her yerin her
Biliyor onlar.
duvarlar.
yerde
Aa.
Böcek millet şerefsiz.
tahtalar var.
Akıl da var şurada.
Onlar
Belki de
Akıl
gider yani.
yumurtası
Onlar
yani en
vardır.
gider.
umurtalısı.
Belki de yumurtası vardır falan.
Ha.
Ha.
Onlar büyümüştür.
Uy.
Mevsimsel bir şey ya.
Ben üst katta yatıyordum birkaç yıl önce.
Dur bir saniye. Şunu biraz... Hı.
Duvara doğru telefona bakıyordum. Duvarda örümcek böyle çıkmıştı. O yüzden üst katı da sevmiyorum.
Duvarda ne vardı?
Örümcek olur ya.
Aslında örümcek
Ya ben üst
Örümcekli olmaz.
iyi bir şey biliyor musun?
katta üst katta yatıyordum.
Örümcek onları yiyor.
Telefona bakıyordum duvara doğru.
Hmm.
Duvardan şöyle bir şey çıktı siyah. Baktım örümcek tırmanıyordu böyle.
Büyük bir şey mi?
Hmm.
Büyüktü yani.
Ne kadar mesela?
Açacaktım.
He?
Ne kadardı?
Nuranların yazlıkta İdil böceklerle uyumuş.
Arkadaşımla konuşacağım.
Video çekeceğim.
Nasıl?
Çek.
Evet, duvarlarda yürüyorlardı.
Bak göstereyim mi seni?
Benimki bir şey olmaz diyordu, uyuyordu.
İğrenç.
Bir de Nuran zaten pis ya bir de.
Ben seni gösterdim, küçük olmuş biraz. Gıcığına bakmayın. Şey yemekler gitti şu an her şey mikroplar gidiyor. Şimdi ya da böyle diye yere çakılıyor.
Yarın makineye de bakacakmış. Bulaşık makinesi. Allah.
Hem biri
Adama gidip.
Kapıyı istiyor Özgür
Taktı o zaman
diye
abi.
bana Canber'le niye gitti
gidiyor.
O da açsın mı?
anladınız.
Özgür abi kapıyı açın diyor.
Allah ben açamam elim ya. Niye
Açıyorum.
Eveler.
kendi aç?
Açıyorum.
Niye kendi açmıyor?
Elini sanırım Elif.
Evet arkadaşlar yürüyoruz. Ben bu kadarım. Buz gibi yürüyorum.
Kapı açık kalsın mı?
Da bu kadarım ben artık.
Yok. Ha kapı açık kalsın.
Elimde hastalık var. Her saniye götürüyorum.
Açık kalsın bir şey olmaz.
Bu hastalık bu.
Yok bozulur.
Tamam.
E, yürüyor.
Bekle o zaman. Aç bir.
Yürüyemiyorum. İşte gidiyoruz.
Bardakları.
Yorulduk.
Bekle.
De çıkıyor. Ne? Hastalık kendim bunu işte çıldırıyor. Üç dört telefon Pedro ile olduğu için videoda çok aksiyon oldu.
Ay!
Ne oluyor be?
Bana
Terlikmiş ya.
terliği kedi sandı. Bu da yeni
Hala bir şey yapıyor.
Ya niye herkes heyecanlı ve herkes bağırıyor?
güzellik. Evet ya.
Ben korkarım.
Yani en bulanık evine mi geldik? Ne yaptık?
Bırak sen.
Evet sonra pasyonuna bakmayın. Biraz sonra bir gizli bir şey söyleyeceğim. Sakın birisine söylemeyin. Ben YouTube hesabımı kapatırım.
Nasıl sıkma.
Yani çok ciddiyim. Bir videoda yazmayın onu. Döverim sizi. Ya annemin çantası gösteremem içini. Yasak. Annem burada bizi dinliyor gizlice.
O suyun basar mısın kumanda?
Burada beni dinliyor şu anda.
O suyun tam önünde kumanda.
Gizlilik.
O.
Hmm.
Sadece ona bas. Tamam koy yerine.
Oo.
O soğuk.
Klima çalışıyor. Gökler. Bak klima olunca bitiyormuş.
Bir yorgunluk çöktü mü?
Ne?
Songül şunları da yıkayayım.
Hastalık bitiyor da benim boyum bu kadardır.
Özlem abla bir git ya.
Boyum bu kadar.
Ay sandalyenin kilim.
Buraya uğraşıyorum. Öyle bir büyüğüm ki.
Dışarı mı çıkacağız?
Niye?
Hey ya ama vallahi.
Klima kapanmış.
Geçen geldik biz bayramda.
Hmm. Normal boyuma geldim şu buraya.
Dışarıda kaldık.
Böyle abartabiliyorum.
Ha evet babamı aradım.
Biraz oyuna benzeyeyim bir
Ee?
İyi de bu dolapta mı duran bir şey?
destansı hayat oyunu oynuyoruz sanırım biz destansı hem de.
Evet evet oğlum.
Benim midem bulanıyor ya.
En sevdiğimiz yanında bu. Birisinin midesi bulanıyor, sakın bakmayın.
Adiş aşkım sen ne anlatıyorsun ya?
Video çekiyorum. YouTube'a göndereceğim.
Kimi çekiyorsun?
Hiç kimseyi çekmiyorum.
Tamam.
Birisi araba olma hayali kuruyor, arabaya dönüşmüş.
Bal.
Bizim Bilaş var.
Gel ama bu çok sana. Gel buraya.
Bilaş'ı seviyor.
Ay elini aşağıya.
Bilaş çıldırıyor.
Al.
Bilaş adı da.
O da heyecanlandı mı? Gel hadi gel.
Çok karmaşık değil mi? Böyle kaos ortamı gibi.
Evet arkadaşlar, Bilaş dünyasını.
Ben gidiyorum, telefonla konuşacağım.
Geliriz biz de.
Değil mi? Hadi gel.
Gel gidelim biz
Dışarıda mı konuş?
Evet.
de. Kedilere bak. Bakak mı kedilere?
Bakarım, ben telefonla konuşacağım.
Tamam gel. Gelecek misin?
Geleceğim. Yürüyüş yapalım. Midem bulandı.
Kedilere bakacağım.
Benim de ya midem bulandı.
Burada kedi yok mu? Ona bakın.
<laughs> Ee, burada kedi yok mu?
Evet arkadaşlar, bizim o üç tane, iki tane nine ve bir tane bir tane de
Benim. Lan planınız ne?
Kedilere bakmak.
dayı gidiyor.
yüz bir.
İki tane nene, bir tane dayı şu an
Var mı yüz bir?
Ha, ya benim çakmağımı yine kim aldı ya?
yoklarda kartal gibi uçacak.
Şuraya koyuyorum masaya, hemen çalıyorsunuz ama.
Bakın şöyle.
Hı?
Kilo.
Deniz abla.
Niye?
Yani ben on dört kilo aldım.
Uçacak. Bu da benim bardağım muhteşem.
Ben iyi almışım.
Balıklı balık. Burada Biloş var.
Şuralarım bile dolmuş.
Burada.
yetmiş beş.
Ya anne.
E vermek istiyor mu? İyi
Göstereyim.
Yani yazıldım spora,
böyle diyor.
Biloş'a gidiyoruz. Şu an Biloş'un kafasındayız.
gidince başlayacağım.
Ha?
Yazıldım bizim orada spora, gidince başlayacağım.
Hadi gidelim.
Ha.
Bu Biloş. Biloş'ta gidiyoruz.
Orada ne bileyim.
Biloş'ta uzaklaşıyoruz.
Diyet de yapman lazım.
Biloş gidiyor.
Ama benim burada değil ha.
Biloş, Biloş.
Antalya'da değil.
Biloş çıldırdı.
Lan. Ya Allah aşkına ben
Bizim Biloş arkadaşı olan Mehmet Ustalar da gitti.
Tamam, buranın tamiri işi tamam.
Bir Mehmet Usta kaldı.
Hadi. Evet.
Mehmet Ustalar da görüşürüz demeyi unutmayın diyorum.
Özgür buraya bir gel.
Mehmet Ustamız da mutlu.
Şunu al oraya. Al alın yere.
En mutlu Mehmet Ustası. Ona bakarsak.
Koy şunu.
Evet geldim, ne diyorsun? Ne koyayım?
Bizim Milaş da çıldırıyor.
Şunu arkaya.
Mehmet Ustası müthiş kıyafetleriyle ün numara osuruk yıldızı.
Yavaş.
Evet canım.
Özgür abi, dışarıya çıkarken sana zahmet şu çöpü de alır mısın?
Evet çöpü de al.
Osuruyor.
Ben daha sigara içemedim desem.
E tamam, e, dışarıya çıkarken al dedim.
Zor. Kırk var. Başka videoda yapamayız. Maalesef üzülürüz.
Songül bulaşık çok oldu buralar.
Çok üzülürüz. Tabii ki de şaka.
Yok tamam.
Yok oğlum. Dur hemen.
Bal çekil kardeşim. Çekil çekil çekil.
Bilaş geldi. Bilaşımız da gidiyor.
Çekil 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 çekil.
Bilaşımız uyandı. Bilaşımız adı da Palaş.
Şunu çek, şunu çek, kapıyı çek. Onu düzeltir misin? Niye? Ay pis ayağıyla girdi buralara. Kapıyı çek, kapıyı. Bok yıkadım. Ne yıkadığını gördüm.
Bu senin telefonun mu?
Aa, bu kimin telefonu?
Yemek yemeye çalışıyor. Tabii
Efendim
Bu mamayı
iyi.
Gökmen?
buraya kim koydu?
Ben yesin diye.
Niye? Tamam.
Manda kalaydım biraz şey yapıyorum.
Ben ben burada burada ben.
Ne?
Ateş bu tarafta sigara içiyorsun, şu tarafta.
Sigara.
Tatile gidiyor işte.
Sigara.
Tavuk pişirdik de şey yapıyorum. Bunları genzini genzini yap.
Sigara.
Yedim he daha.
Ateş!
Çukika.
He daha yeni yaptım.
Ateş!
Ne yapıyor?
Telefonla konuşuluyor orada.
Burası plakonla uğraşıyor.
He şey Haydar abiler falan gelmiş diyorlar.
Miraç da burada.
Dayım amcam diyordu.
Bizim Mihmat abiler gelmiş.
Efendim?
Mihmat kimse? Bir videoda söylerim.
Amcam dedi ki e, sen gittin mi gideceğim dedi.
Bulursam. Yani unutmayabilir.
Ben dedim amca şu an yoldayım.
Bizim bizim W P X H kanalındaki videolar silindi.
Ben yoldayken aradıydı amcam. Geldiler mi?
Videolara bakmayın. Çok kötü video çekiyorlar gerçekten. Çok kötü videolar. Dolandırıyorlar hatta.
He geldiler.
Yani ben biliyorum gerçekleri benim videolarımın kopyası. Yani o yüzden onun kanalını izlemeyin sadece.
Ne, Çorum'a mı gidip döndüler?
Benim işte yaptıklarımın kopyasını o da çekiyor.
Ha.
O yüzden o kanalı hiç önermem özellikle.
He Alman.
Bizim biraz çıldırıyor.
He biz işte onlar gel diye de gelemedi Haydar abi ziyaret edeyim diye şey yapmıştı o
Bal ne yapmaya çalışıyor?
Tamam, bilmiyorum ki ne yapayım.
zaman.
Bal yemek yemek istemiyor.
Almanyalarda he ben ben Haydar'ı mesela Almanya'ya gittiğinden beri hiç görmedim.
Bana yemek kabı burada.
Değil öyle. Dolabı koyabilmek için.
Dostum.
Dolap
Haydar'ın.
Hadi sizi biraz soğutayım.
He gördün mü lan? Yolda görsem tanımam lan.
Çok soğuttunuz değil mi?
Okey ya.
Biraz da soğutun.
Güzel videolar çeksene.
He sen
O mis gibi.
Ben birazdan işim bitince YouTube'a gireceğim ve hepsini sileceğim.
He nereye?
Bu arada bu espriydi.
Niye sileceğim?
Miraç da burada. Hadi görüşürüz, videomuz bu kadar. Annem videolarımı silebilir.
Niye gelmiyor herhalde. Gelse de gelmiyorlar herhalde.
Hızlıca tüm videolarımızı izleyin. Hadi görüşürüz.